Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Doktor Bey ile beraber sizden gelen soruları cevaplıyoruz. Sizden gelen en çok sorulan sorulardan bir tanesi doktorum mide hazımsızlık, bağırsak problemleri, işte bağırsak düğümlenmesi genelde çok oluyor sporcularda, işte bağırsak yapışması deniyor. Bu konularla alakalı doktorum sizin engin bilgilerinizden yararlanmak isteriz.
Herkese merhabalar. Şöyle, anabolik steroidler bizim bağırsak sistemimiz üzerinde maalesef kötü etkisi oluyor. Genel olarak fazla aldığımız zaman da sorunlar fazla ortaya çıkıyor. Burak Hocam nasıl oluyor? Düşünün mesela mide normal gıdayı aldığımız zaman da mukoza oranındaki bazı hormonları atıyor. Ve bunlar asittir. Yani hidroklorik asit, pepsin gibi, pepsinojen gibi olanlar. İşte belli bir miktar attıktan sonra mukoza zarar görmemesinden bağlı başka bir hormon ortaya çıkıyor. Bunu prostaglandin diyorlar. Prostaglandin ne yapıyor? Bu mukoza üstüne kapatıyor ki bu asit oran bunu zarar vermemesi için.
Vermesin diye.
İşte maalesef anabolik steroidler prostaglandin oranı kapatıyor ya baskı altında alıyor. İşte yemek yediğimiz zaman da anabolikle beraber ne oluyor? Prostaglandin ortaya yok. İşte ortada olmadığı zaman da hem mide mukoza zarar görüyor, peptik ülser gibi, pept, yani mide yaraması ortaya çıkıyor. E, yara ortaya çıkıyor midede.
Evet.
Onun dışındaki oradaki hazım bağlı sorunlar ortaya çıkabilir. Ne demek? Oradaki hareketlenme, aşağıdaki gördüğümüz G I S sistemi ya sindirim sistemindeki motility hareketleri düşüyor. İşte bu hareketleri zaten prostaglandin tarafından kontrol oluyor. Ve bu zarar gördüğü zaman da maalesef o hareketlenmede de sorun ortaya çıkıyor. Onun dışında küçük bağırsaklarımızda da ya small intestine diyoruz bunu. Özellikle ileum, jejunum gibi olanlar ve duodenum üzerinde, özellikle bizim için jejunum çok önemli. E, villi ismiyle mesela bizim parmaklar gibi böyle bir şekillendirme gibi so, e, yapısal mevcut. Bu yapılar tüm e, yediğimiz proteinler, vitaminler, mineraller ve daha faydalı oranlara alıyor.
Hmm.
Emilimi sağlıyor. Anabolik steroidler maalesef bu yapılara zarar veriyor.
Zarar
Ve bu yapılara zarar verdikten sonra emilim sorunu ortaya çıkıyor. Baktığınız zaman da, da maalesef potasyumu kaybettiğimiz zaman da genel olarak aniden bazı sporcularda çok fazla ishal oluşuyor.
oluyor.
Birkaç danışanlarımızda da gördük bunu. Bu buradan bağlı maalesef. Ee, yani o şeylere dikkat etmediği için sorun ortaya çıkıyor. Bazı zamanlarda da kandaki potasyum olanlar düşüyor. O zaman kabızlık sorun ortaya çıkıyor. Adam diyor ki ben çok yemedim, diyetime de iyi hocam.
Dikkat ediyorum. Neden? Bende kabızlık gibi ya da flattening diyoruz mesela, bağırsaklarda gaz birikiyor ve çok fazla ağrı falan yapıyor. Çok rahatsız ediyor e, sporcuları. İşte bunlardan bu kandaki potasyum oranı düşürmeden bağlı oluyor. Bunun dışında her kolonlara geldiğimiz zaman da ya e, bizim kolonlardaki olanlar mesela ascending, transverse, descending kolon, rektumuna kadar bu kolonlar üzerinde de belli bir yapısal sistemi var. Kolonlar başka iş, şeylerle işi yok. Sadece su ve tuzla uğraşıyor. İşte su ve tuz oranları maalesef zarar gördükten sonra o yapısılardan sorun ortaya çıkıyor. Anaboliklerin e, zarar verdiği şey buradan. Siz hep duymuşsunuz mesela A B S hastalıkları diyorlar.
Evet.
Irritable Bowel Syndrome diyoruz. Yani Crohn hastalıkları, ulcerative colitis diyor. Son zamanlarda hatta bir birkaç tane araştırma gönderdim sana. E, ulcerative colitis çok kötü bir hastalıklardan maalesef mesela büyük abdestlerde hep kan geliyor ve oradaki ağrılardan hep bahsediyorlar ve kolonlar yapıları komple kayboluyorlar. Ya enflamasyondan bağlı sorunlar ortaya çıkabilir. Mesela biraz önce konuştuk ya e, küçük bağırsaklarda ya small intestine'ler de zarar görüyor.
Evet.
İşte small küçük bağırsak ve büyük bağırsaklar zarar görünce bunu Crohn hastalıkları diyoruz. Anabolik steroidler bunu tetikleniyor mu? Maalesef tetikleniyor ve bunu hakkında bayağı e, araştırmalar ve çalışmalar mevcut. Dediğim gibi e, bağırsak üzerinde veya sindirim o sistem üzerinde maalesef anaboliklerin kötü etkisi olduğu için dikkat etmesi lazım. Özellikle e, bazı tabletlere aldığımız yani on yedi alfa bağlı anabolik steroidler genel olarak biliyorsun tablet üzerinde hazırlanmış.
Evet.
Onların genel olarak sindirim sistemi üzerinde daha kötü etkisi olabilir.
Peki doktorum, bu problemi yaşadı kişi anabolik steroid kullandı. P C T yaptı. Tekrardan anabolik steroid kullansa bu sıkıntılar tekrardan nüksediyor mu?
Doğru. Nüksedebilir. Neden nüksedebilir? Çünkü yapıları zarar gördükten sonra belli bir miktara kadar hemen iyileşmiyor bu hastalıklar. Bunu da söyleyeyim ben. Ya da çoğu uzun süre tedavisi de devam edecek. Yani sadece P C T ile e, çözüm olabilir mi?
Kalmıyor.
Maalesef olmaz. Ama oranı azaltabilir mi? Azaltabilir. Her anabolik kesilirse kişi kendini iyi hissedebilir mi? İyi hissedebilir. Bunu biz yüzlerce danışanlarda gördük. Maalesef son zamanlarda kaç e, çocuğu vardı bizim danışanlardan birisi. E, ulceratif colitis bir hasta vardı hatırlıyorsun.
Evet biliyorum.
E, biz ona dedik anabolik steroid kullanmasının için hayat tehdit eden bir durumu olacak. Biz onu yasa dışı dedik. Ama yeniden kullanmış, sonra çok durumu kötü oldu, geri geldi falan. E, biz hala yeniden söylüyoruz. Yani her bu hastalıklar var ise mutlaka anabolikten uzak durmasını tavsiye ediyoruz.
Uzak durması lazım.
Evet arkadaşlar, bu konuyu da bu şekilde açıklamış olalım. Umarım kafanızdaki birçok soru işareti kalkmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese selamlar.